Değerli katılımcılar, İYİ Parti'de olmamın iki önemli sebebini sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi, ben vatanımıza ve milletimize menfaat gözetmeden, canı gönülden hizmet edecek cesur yürekli iyiler istiyorum sözü. İkincisi ise parti tüzüğümüzün ikinci maddesi olan amaç ve ilkeleri olmuştur. İçinde bulunduğumuz 2023 yılında güzel, güzel birçok şeylere hep birlikte tanıklık edeceğiz. Çok yakında yapılacak genel seçimlerden hedefimiz olan birinci parti olarak çıkmayı başarıp, Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yılını görkemli bir şekilde kutlamak arzusundayız. Buna olan inancımız tam ve sağlam olup, Cumhuriyetimizin temel değerlerini daha da sağlamlaştırarak nice yüzyıllar ayakta kalmasını sağlamak için de iktidara talibiz. Cesur yüreklileri sizlere tanıtmak istiyorum. Buyurun arkadaşlarım. Parti yapmaya hazır mıyız?
Seçim hakkında kısa bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Bu kongrede 2023 seçimlerinde partimizi iktidara taşıyacak kadronun seçimi yapıldı. Bu kadro gerçekten toplumun değişik kesimlerinden süzülerek gelen bir yapılandırma. Bu yapıyla biz iddia ediyoruz ki 2023 seçimlerinde Bolu'da birinci ve Türkiye'de birinci parti çıkacağız. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'i de başbakan yapacağız. Bütün emeklerimiz, bütün çalışmalarımız 5 yıldır arkadaşlarımla beraber bu yönde. Bu geldiğimiz süreçte de kongrelerini tamamlamış bir siyasi parti olarak sahada, vatandaşın arasında onların sorunlarını ve çözüm yollarını bilerek mücadelemizi daha üstlere çıkartacağız. İnanıyorum ki ben gerçekten İYİ Parti olarak Türkiye'nin bekleyen bütün sorunlarını, bütün problemlerini, insanlarımızın umutsuzluklarını umuda dönüştürmeye, yarınlara olan güvensizlikleri güvene dönüştürmeyi başaracağımıza inanıyorum.